Allahu Zülcelal'in bazı emirleri vardır. Onlar çok kıymetlidirler. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam: Huzul afve ve emir bil urfi ve arid anil cahilin. Daima insanlara karşı affedici ol. Huzul afve. Affı tut daima. İnsanlar hata yapıyorlar. Doğrudur. Biz de hata yapıyoruz. Biz o mümin kardeşlerimizi affetmediğimiz zaman Allah da bizim kusurlarımızı affetmez. Biz onları affedelim. Allah da <coughs> sen bir kulsun, affediyorsun mümin kardeşini. Ben Rabbim, ben de seni affedeceğim diyecektir. Onun için birbirimizi affedelim, güzel ahlak sahibi olalım. Peygamber aleyhissalatu vesselam'a Allah böyle emir ettiği için hikmeti bak. Çünkü o bütün insanları ve cinleri imana davet ediyor. Bütün insanları ve cinleri de. Cinlere de peygamber olarak gelmişti. Onları hepsi imana davet ediyor. Bizim görevimiz de bütün mümin kardeşlerimizi imane, tesavvufe, tövbe davet etmek değil mi? Aynıdır değil mi? O zaman biz de mümin kardeşlerimize karşı affedici olmamız lazımdır. Allah Azze ve Celle Yusuf Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a dedi, ben seni hem dünyada hem ahirete, kölelikten padişah oldu ya Mısır'da Yusuf Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ben seni hem dünyada hem ahirete ismini, makamını yüksel ettiğimin sebebi sen kardeşlerine affettiğin için. O kardeşleri, o kendi kardeşleri tanımıştı. Ama kardeşleri onu tanımamışlar. Sonra alametlerle dedi sen Yusuf'sun. Kardeşleri ona dedi. Evet ben Yusuf'um. Bu da benim kardeşim Bünyamin'dir. Onlar dediler Allah seni bizim üzerimize çok büyük yaptı, tercih etti. Kusura bakma, yalvardılar neyse ona. La tesribe aleykum dedi. Zarar yoktur, Allah sizi affetsin diye onlara öyle cevap verdi.
İşte o böyle kardeşlerini affettiği için Allah da diyor sen kardeşlerini affettiğin için hem dünyada hem ahirete senin makamını yükselttim diyor. Kölelikten padişah oldu. Mısır'ın padişahı oldu Yusuf Peygamber Aleyhisselam.